Merhaba değerli izleyicilerim, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün de sizlere Erkan Meriç ve Yağmur Öztürk'ten güzel görüntüler, mutlu paylaşımlar sunacağım. Birbirine yakışan çiftlerin aşk dolu görüntülerin güzel paylaşımları sizler için gelecek. Umarım beğenirsiniz. Şimdilik benden bu kadar. Yeni videolarımda yeniden buluşmak üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar.